Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Sinem Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Mona Lisa Güzellik Salonu'nun genel hizmetlerini alacağım ama çok kısa önce size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Evet.
Sinem Çelebi kimdir? Sektörle tanışma hikayesi nasıl gerçekleşti?
Hı hı. Evet. Sektöre üç yıl önce başladım. Ee, bundan bir sene bir eğitimim oldu. Çok güzel eğitimli hocalarımızdan. Nihal Ada'dır hatta ismini de verebilirim.
Evet.
Ee, kalıcı makyaj eğitimlerimizi aldık.
Bilgi, evet.
Uzmanlık eğitimlerimizi aldık. Daha sonra kendimin yanında stajyer olarak çalıştım. Artık dedim ki kendi yerimin olması gerekiyor ve kendi yerimizi açtık.
Gayet güzel. Ne kadar oldu burası?
Şimdi burası daha çok yeni. beş aylık bir yerimiz. Bundan önce Medikal Park Hastanesi'nin oradaydık.
Evet.
Yine aynı Monalisa Güzellik Salonu adı altında. Şu anda Mavişehir Park Yaşam'a geldik.
Evet.
Burada devam ediyoruz.
Burası İzmir'de neredeyiz şu anda?
Karşıyaka Mavişehir.
Karşıyaka, Mavişehir
Evet. Park Yaşam A V M Ticaret Merkezlerindeyiz.
dördüncü katındayız.
Dördüncü kat. Evet.
Gayet güzel. Bu güzel butik işletmenizde kaç uzman kadro var?
Üç uzmanız. Üçümüz de tam yetkiliyiz. Öyle söyleyeyim. Bütün işlemlere hakimiz hepimiz.
Herkes, evet, evet, evet. Peki şimdi e, biraz başlıkları açalım. Neler yapıyoruz burada öncelikle?
Biz burada soğuk lipoliz yapıyoruz. Bölgesel incelmedir, yağ yakımını gerçekleştiriyoruz. Tek seansta müşterilerimizi burada zayıflatıp gönderiyoruz.
Nasıl bir yolu izliyorsunuz orada?
Şimdi bölge bölge, evet.
Ben geldim size mesela bu dediğiniz başlıkla ilgili bir hizmet.
Evet, önce bir analizimizi yapıyoruz. Bir bakıyoruz hangi bölgelerinizde problem var, sıkıntı var. Onları bir önce tespit ediyoruz. Daha sonra buza karşı herhangi bir rahatsızlığınız olup olmadığını merak ediyoruz. Tabii ki bu çok önemli. Çünkü eksi altı ve eksi on derecelere varan bir soğuklukta buzlarınızı biz yakıyoruz, donduruyoruz.
Evet.
Siz bunları lenf yollarıyla atıyorsunuz daha sonradan. üç ayda vücudunuz tamamen istediğiniz kıvama geliyor.
Hı hı. Kıvama, şekle geliyor. Tek seans mı?
Evet, evet. Evet, tek seans. Yani tek seans dedim, karın bölgesi ise dört saatlik bir işlem. Bölge bölge, her bölgemiz birer saatlik bir işlem sonucunda oluşuyor.
Toplamda dört saatlik bir işlem.
Evet, evet.
Neticeler nasıl? İyi neticeler aldınız mı?
Çok güzel. Yani tek seansta on üç on dört santime kadar incelttiğimiz misafirlerimiz var.
Gayet güzel. Başka neler var?
Lazer epilasyonumuz var. Buz başlıklı, e, kullanıyoruz.
Hı hı.
Dört mevsim yapılabilen bir epilasyonumuz. Güzel sonuçlarımız var onda da gayet. Düzenli gelindiği sürece tabii ki.
Evet.
Cilt bakımlarımız var. E, kalıcı makyajımız var. Protez tırnağımız, kalıcı ojemiz var.
Peki, güzel başlıklarla birlikte ben şimdi buraya gelen konukların sizden aldığı hizmetin içeriğinde sağlık önemli.
Evet.
Siz tamamen vücuda önem veriyorsunuz bu süreçte.
Evet. Hijyen çok önemli. Hı hı.
Neye dikkat ederiz?
Her şeyimiz tek kullanımlık zaten. Kişiye özel açıyoruz. Bir zayıflamamız olsun, lazerimiz olsun, kalıcı makyajımız olsun.
Hı hı.
Herkese kişiye özel tek kullanımlık ürünler kullanıyoruz.
Bir de markalarla çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Medik8 ile çalışıyoruz, BioSlimming ile çalışıyoruz, Skin serisiyle çalışıyoruz. Cihazlarımız zaten en son sistem çıkan cihazlar.
Bu da önemli bir ayrıntı.
Evet.
Ee, bunun dışında farklı çalıştığınız e, özellikle zayıflama ile ilgili var mı bir?
Evet, Herbalife distribütörüyüm kendim.
Evet.
Ee, Onda da çok iyi sonuçlarımız var.
Onda yine istişarelerle, konuklarla birlikte herhalde bir yol haritası çiziyorsunuz değil mi?
Tamamen tabii ki, tabii ki evet evet analiz yapıyoruz, vücut analizimizi yapıyoruz. Ne kadar kilo verilmek isteniyor, boylarına bakıyoruz. Her şeyi yaptıktan sonra bir yol izliyoruz.
Peki konuklarınız anladığım kadarıyla sadece bu bölgeden değil değil mi?
Yok, hayır değil. Yani İzmir'in çeşitli bölgelerinden gelen var. Hatta Manisa tarafından falan gelen de çok oldu.
Evet.
Yabancı uyruklu müşterilerimiz de var.
Yani yurt dışından gelen konuklarınız da var.
Onlar da evet evet onlar da var.
Gayet güzel. Şimdi iyi bir müşteri portföyü yapmışsınız.
Tabii reklamdır bu.
Evet.
Ondan ona ondan ona gidiyor.
Tabii silsile yoluyla bu genişliyor, büyüyor ama sektörle ilgili şimdi e, genç bir girişimci olarak diyelim, bir hanımefendi olarak hedef beklentileriniz neler?
Evet. Evet. Yani aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sektörde daim olmak, kalıcı olmak.
Kalıcı olmak.
Evet. Yani bunu da kendi başarılarımızda. Çünkü bu sektör bitmiyor. Her gün yeni bir şeyler çıkıyor. Devamlı eğitimler, eğitimler.
Evet, evet.
Yani o yüzden hızlı bir yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
Peki bu isim hakkı sizin.
Evet.
Siz diyorsunuz bunu koruyalım, bu kaliteyi.
Evet.
Kendimiz şubeleşelim diyorsunuz.
Tabii tabii.
Bununla ilgili var mı İzmir'de düşündüğünüz bölgeler?
Evet, Alsancak tarafında düşünüyoruz.
Böyle bir iki farklı yer olabilir diyorsunuz.
Bakalım. Evet, evet. Şimdi burası sadece bayanlara özel bir güzellik salonu.
Gayet güzel.
Eğer daha büyük bir yere geçersek bayan erkek ayırıp iki taraflı da hizmet vermeyi düşünüyoruz.
İki taraflı hizmet düşünüyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel. Kendiniz kendinizi geliştirmek adına bu eğitim, seminer, kongreler oluyor mu böyle toplantılar?
Tabii ki tabii ki yani kendi güzellik bölümünde de var. Herbalife'da da var. Yurt dışı eğitimlerimize gidiyoruz devamlı.
Evet.
Hep var.
Peki hizmet politikanızda e, fiyat politikası da önemli. Bu doğrultuda kampanyalar, çeşitli paketler yapıyor musunuz?
Evet, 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 evet. Çok kampanyalarımız oluyor. Özellikle lazer epilasyonda, zayıflamada şu an bile çok güzel kampanyalarımız var. Zaten bu kulaktan kulağa gittiği için e, sosyal medyadan da çok takip edenimiz var.
Evet.
Oradan da görüyorlar. Tam da yaz dönemi zaten. Güzel.
Peki inşallah size başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Son olarak ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve firmanızın bugüne dek hizmetlerinden faydalanmış müşteri portföyünüze, danışanlarınıza bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Evet, hepsine çok teşekkür ediyorum. Daha da devamını bekliyorum. Biz buradayız.
Evet.
Herkesi bekliyoruz.
Sizinle tanışmamış ben herkesi de e, ofislerinize davet ediyorum. Gelsinler. E, Yaşam Park Ticaret Merkezi değil mi?
Park Yaşam A V M Ticaret Merkezi dördüncü kat.
Dördüncü kattayız.
Evet.
Sizinle tanışsınlar.
Evet.
Hizmetlerinizi daha yakından incelesinler diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Tüm ekibinizle birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı inşallah ilerleyen zamanda e, büyüme yolundaki hedeflerinize ulaştığınızda yeni şubelerinizde buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.